Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Tekli soru çözümlerine kaldığımız yerden devam. Elastik bir çocuk balonunda balonun dış yüzeyi balon içindeki gaza bir basınç uygular. Bu basınç balonun dış yüzeyinin kalınlığı azaldıkça azalır. Aynı ortamda bulunan özdeş K ve L balonlarından K balonu L balonuna göre daha fazla şişirilip ortasında vana bulunan plastik boruya şekildeki gibi geçiriliyor. Kapalı durumda olan vana açılırsa 1-2-3 durumlarından hangileri gözlemlenir? Arkadaşlar iki balonda aynı ortamda ikisine de açık hava basıncı aynı miktar etki eder. K'ya da P0 kadar, L'ye de P0 kadar açık hava basıncı etki eder. Peki arkadaşlar balonları şişiriyoruz ama K balonu daha fazla şişiriliyor. Şişirildikçe arkadaşlar dış yüzeyinin kalınlığı azalır. Kalınlığı azaldıkça içerideki basınç da azalmış olur. Yani şişkin olan balonun basıncı daha küçüktür. Şunun basıncına P kadar desem az şişmiş olanın basıncı daha büyüktür ve bunun basıncına 2P kadar desem. Arkadaşlar vanayı açtığımız anda akışkanlar basıncın büyük olduğu yerden küçük olduğu yere doğru hareket eder. L balonun basıncı daha büyük olduğu için L'den K'ya doğru gaz akışı gerçekleşir. Gaz alınca arkadaşlar K balonu daha fazla şişmiş olur. Peki buna göre hangisi gözlemlenir? K balonu bir miktar küçülür. Hayır arkadaşlar şişkindi. Daha da şişer. İkinci ifademiz yanlış. L balonu bir miktar şişer. Arkadaşlar L balonu içinde gaz akışı olduğu için L balonu zaten küçüktür. Daha da küçülür. Arkadaşlar birinci ifadede yanlış. 3. Belli bir süre bekledikten sonra balonlar içindeki gazların basınçları birbirine eşit olur. Arkadaşlar gaz akışı basınçlar eşitleninceye kadar devam eder. L'den K'ya doğru son basınçlar eşit oluncaya kadar gaz akışı devam eder. Üçüncü ifademiz doğru. Cevap şıkkı yalnız 3 C'dir.